Evet arkadaşlar, şimdi de bunun Almanca, Fransızca versiyonunu yapıyoruz. Bu Fransızca yeni kitap Easiest Way to Learn a Language. Burada da Easiest Way to Learn French yazıyor. Bu da Almanca olanı. Tamam mı? Bu da Fransızca Almanca sözlük Pons. Pons normalde popüler sözlük. Çünkü neden? Yani aslında cümleleri bir bütün halinde yazıyor ve çok sayıda örnekte kullanıyor. Yani bunun İngilizcesi normalde ideal ama İngilizcesi aşırı külüstür. Çok büyük yani. Bunun 1,5-2 katı ele sığmıyor. Ya elde taşımak zor biraz. Bir de böyle aşırı ayrıntılar var. Yani bir taraftan güzel öyle olması ama yani idealist biri için çok iyi İngilizcesi. Pons'u hep önermiştim zaten daha önceki videolarda arkadaşlar. Burada da defter setimiz var. Evet, şu biraz daha yeni. İşte küçük defterimiz var. Bunu da tanıyorsunuzdur. Bu defter hep kayboldu ama her defasında bulundu. Kalemlerimiz var. Yani burada arkadaşlarımız var. İşte Foça'dan gelen limon çiçeği. Bu da tropik kuş. Bu da sincapçık. Sincapçık yeni aslında, en yenisi arkadaşlar. Neyse, kitapları tekrar bir tanıtalım. 5 dakikaya sığdıracak şekilde. Şimdi burada yani comparative linguistic açısından yani hangi Almanca kelimelerin 120 bin kelime falan diyor vallahi burada. Hangilerinin Latince kökenli olduğunu anlamak adına Fransızca da bir Latin dili olduğu için Romance language. Yani İngilizce sözlükte bunu hissedemiyorsunuz. Çünkü zaten İngilizce ile Almanca aşırı benziyor arkadaşlar. Zaten Almanca'nın eski formu yani Niederdeutsch, Low German dedikleri şey zaten İngilizce ve Hollandaca'nın kopyası gibi. Yani DNA, RNA gibi düşünün. Aşırı benziyorlar. O yüzden evet, bu videoyu özellikle Fransızca ve Almanca özel yapıyoruz. Tamam mı? Özellikle bu iki dilin konuşulduğu ülkeler de önemli arkadaşlar. İsviçre mesela. Son zamanlarda azaldı İsviçre'de izleyicilerimiz biraz. Belçika çıkışta. Belçika'da tabi Almanca resmi dil ama normalde Hollandaca, Flemenkçe ve Fransızca konuşuluyor. O yüzden biraz da izleyici kitlesine göre video yapıyoruz. Fransızca ama çok fazla kaynak var ki öyle ki burada mesela bir kitapçı var. Adamlarda özellikle Fransızca kitap yok. Her dil var. Yani Korece bile kitap satıyorlar düşünün. Türkiye kültürünü anlatan ama Fransızca yok. Ama bir tane de sahaf var, o adamda da sadece Fransızca kitap var özellikle. Fransa'dan geldiğini falan söyledi. Yani aslında geleneksel olarak Türkiye'de Fransızca kitap bulmak kolaydır. İşte Fransızca eğitim veren üniversiteler de var.
Yani Fransızcayı Almanca'nın düzeyine çekmemiz zor biraz çünkü YouTube Almancayı daha çok destekliyor. Hatta Felemenkçeyi bile Fransızcadan daha çok destekliyor. Fransızcanın kaçıncı sırada olduğunu bilmiyorum. İspanyolca ve Fransızca eşit destek alıyor gibi arkadaşlar ama ben İtalyanca ve Portekizce'de video planlıyorum. Neyse ama asıl konumuz Fransızca ve Almanca. Bunların kökenleri farklı ama bunun şöyle bir avantajı var. Mesela böyle bir sözlükten evet nedense hep mavi yeşil huzur işte İsviçre budur diyesim geliyor. Mavi yeşil ya sözlük. Yani mesela İsviçre'deki iki dillerin %80'i bu. Geri kalan da İtalyanca biliyorsunuz. Retro-Romanş var bir de. İtalyanca ile Retro-Romanş yaklaşık %20'ye yakın. Geri kalan %80 Almanca, Fransızca. Şimdi yani şu sözlüğüdeki cümleleri çok net anlıyorsanız çift taraflı. Ben mesela Fransızca taraf daha hiçbir zaman sözlüğe bakmam ama Almanca belki arada bir sözlüğe bakarım. O zaman yani Avrupa'daki çoğu dile hakim olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Fransızca ve Almanca akraba olmayan dil pek yok yani. Ben aslında daha çok bunu İngilizce ve İtalyanca bazında düşünüyorum. Çünkü her ikisini de çok iyi bildiğim için bunları da otomatik anlıyorum. Neyse kitapları son bir kez gösterelim. Bu video çok önemli. Bunu izlemeniz lazım arkadaşlar. Sayfanın sürekliliği adına. Bu kitapları edinmek kolay olmadı. Bakın Almanca olanın sponsoru var. Biraz daha pahalı Fransızcasına göre. Fransızcayı da biraz indirimde aldık gibi bir şey oldu yani. Ama bu çok iyi bir seri. Collins'in büyük serileri, küçükleri biraz daha ezberci. Şu kısa olanlar. Onun İspanyolcası vardı bir ama almışlar. Ben zaten onu pek almayı düşünmezdim şahsen. Çünkü kelime listesi diye bir şey var ve biraz ezberletiyor. Almancası var bende. Arada bir görmüşsünüzdür, gösteriyorum. Neyse bu yeni Pons'umuzu son bir kez gösterelim. Pons Almanca, Fransızca ama boyutu çok iyi çünkü elde taşınabiliyor. Sürekli yani Google işte Play'den, cihazlardan, bilgisayardan, telefondan kelime bakmak sizi yorabilir. Çok radyasyon yemek iyi değil arkadaşlar. İyi günler. Have a nice day. Bye.